Aydıncık L G S birincisi Büyükşehir Kurs Merkezi'nden.
L G S sürecinde yeterince destek verdiler ve üniversitede de buradan destek almak istiyorum. Yapacağım mesleği en iyi şekilde yapmak istiyorum. Vahap Seçer'in bize sunmuş olduğu bu imkanlardan dolayı tüm öğrenciler adına ona çok teşekkür ediyorum.
Büyükşehir filomuzun bakım ve tamirini kendimiz yapıyoruz.
Araçlarımızı sahada daha etkin kullanabilmek adına tüm kontrollerini, periyodik bakımlarını, yağ bakımlarını, arızalarını, genel kontrollerini kendimiz yapmaktayız. Kaynakları etkin ve verimli kullanmak adına daha tasarruflu çalışmamızı, belediyemizin imkanlarını daha etkin kullanmamızı sağlanmaktadır.
Anamur Çukurabanoz'da alternatif su kaynağını devreye aldık. MESKİ ekiplerimizin analiz ve sondaj faaliyetleri sonucunda yeterli debiye sahip su kaynağı tespit edildi. Çukurabanoz'a yaklaşık dört bin metre hat döşendi ve mahalle sakinleri kesintisiz suya kavuştu. Gülnar'da Bolyaran ve Göktürk, Anamur'da Gercebahşiş. Mersin'de yollar tertemiz.
Olleran köyümüzün yolu. Gülnar Ermenek yolundan ayrılıp Taşoluk, İshaklar, Bardat Yaylası'na giden bir yolumuz. beş bin metre yaptık burada.
otuz altı senedir bizim köyümüze bir tane dozer daha vurulmadı. Yolumuz çok dardı. Bize genişletme yapıyorlar.
Büyükşehir'le Mersin'de deniz tertemiz.
Bunu beş yıldır yapıyoruz. Yaklaşık altı yüz tondan fazla atığı bertarafa gönderdik bu kapsamda. Deniz çöplerini toplayarak bitiremeyiz. Şunu önerebiliriz. Duyarlı olmalarını, çöplerini doğaya değil, çevreye değil, çöp kutularına, geri dönüşüm kutularına atmalarını rica edebiliriz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.